Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da bir düello yaşanacak ve bu düello sonucu adaya hangi yarışmacı veda edecek? Bununla ilgili net bir bilgi geldi ve elenen yarışmacı ifşalandı. Bu isim kim? Bununla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu haftanın adaylarını hatırlamak istersek Ogeday, Atakan, Hilmi Cem ve Merve olmuştu. Eşleşmelere geldiğimizde ise Ogeday ile Atakan ve Merve ile Hilmi Cem eşleşmişti. Gelen bazı bilgilere göre son tura kalan isimler Atakan ve Hilmi Cem olmuş. Ve bu iki isimden adaya veda eden yarışmacı Hilmi Cem İntepe olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce gelen bilgi doğru mu yoksa yalan haber mi? Sizler kimin eleneceğini düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.